Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Vallahi Almanya zaten sessiz, sakin bir yer ama bugün çıt yok. Sessizliğin sesini duyabiliyor musunuz? Bu bina 120 yıllık bir bina. Yani iki dünya savaşı görmüş. Ki Treptower Park hemen şurası, düşünün yani. O zaman ne demek? Hani binlerce insan şurada arka caddede ölmüş yani. Bundan 70 sene önce. Yani bu sokakta oturanların, yaşlıların büyük kısmı muhtemelen İkinci Dünya Savaşı'nı gördü, yaşadı. Ölmeden kurtulmuşlar tabii. Daha çok kadın, yaşlı kadın çok var. Yalnız ve yaşlı kadın. Yani şimdi o kadar yok da özellikle bundan 10-15 sene önce yani her yer öyleydi. Daha önceleri zaten. Biz çocukken tabii düz duvara tırmanan çocuklardık yani. Yerimizde durmazdık. Çok yaramazdık. E sonra İstanbul zaten gürültülü bir yer. Ben tabii hani iyi bir mahallede büyüdüm falan ama buna rağmen biz çok gürültülü insanlardık bence. Bugünle kıyasladığım zaman. Şu anda yani tabii yıllardır burada oturduğum için hani attığın her adımda aşağıdan duyulduğu için nereden biliyorum? Yukarıdakilerin adımlarını ben duyuyorum. Ben onların adımlarını duyuyorsam aşağıdaki de benim adımlarımı duyar. Yani attığın her adım duyuluyor. Mesela ben ilk taşındığımda burası boştu. Bir süre boştu yani. Yukarıda da yeni evli bir çift var. Hocam bunlar spor mu yapıyordu? Ne yapıyordu? İnanılmaz gürültü. Ben en son bunlara bir mektup yazdım. Dedim ki arkadaşlar artık bu ev boş değil. Doldu. Biraz daha sakin olun yani. Yani güzel bir dille yazdım tabii. Sonra kahve içmeye davet ettim falan. Çünkü bir de onlar yukarıdan da sesi duymadığı için kendi seslerinin aşağıya gittiğini düşünmüyor olabilirler. Onu da not düştüm mektuba. Yani posta kutularına attım mektup dediğim. Sonra ses kesildi. Tabii çok kibar gençler. Çok güzeller. Yani kadın güzel, adam güzel. Hani onlar çocuk yapsın. Çocuk yapmıyorlar yıllardır. Köpekleri var. <laughs> Zaten bu binada tek bir çocuk yok. 9 köpek var. Almanlar böyle. Bu arada köpekler çok sessiz canlılar yani. Onu anladım. Hani bu kadar köpek var. Ben bir kere, hani birkaç kere duydum havlama ama onun dışında hiç duymuyorum. Ben hep şey diyorum yani şunlar bir çocuk yapsın, ben de bir çocuk yapayım, tanışsınlar. <laughs> Genleri kontrol altına alalım. Şimdi böyle bir yerde yaşayınca yıllarca şimdi hareketlerin ona göre şekilleniyor. Bana mesela Türkiye'de akrabalarım der ya sende bir sakinlik bir şey olmuş. Abi nasıl olmasın? Aldığın nefesi duyuyorlar. Mesela şeyde de diyorlar ya çok sakin konuşuyorsun. Abi sakin bir insan oldum yani. Çıt yok diyorum sana bak, yok yok. Hele gece. Gece çıt yok. Sevişme sesleri oluyor arada onlara yani onlara bir şey yapamazsın. Annenle babanla oturamam burada yani. Sürekli televizyonun müziğin açık olması lazım. E düşünsene babanla tavla oynuyorsun birden aa o aa, ne oluyor der baban, değil mi yani? O yüzden televizyon açık olacak ya da müzik olacak yani. Yani insan yaşadığı yere benziyor. İnsan yaşadığı binaya benziyor. Büyüdüğü eve benziyor. Ev bir yer değil, ev bir duygudur. Bunu daha önce bir videomda söylemiştim. Çok kişinin hoşuna gitmişti. Tabii ki. Neyse haberlere bakalım. Financial Times gazetesi yılın kişisi olarak bir çifti seçti. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Doktor Özlem Türeci. Yani bu insanlara korona çok yaradı. Ben bunların yerinde olsam çocuk yapar adını Covid Movid bir şey koyarım yani. Covid olmaz da Covit olabilir. Bir de kardeş yaparlar Cavit. Covit de Cavit diye ikizler falan da olabilirler yani. Çocuk yapmıyorlar tabii, her akıllı insan gibi görüyorsunuz. Yani bunların yaşı var baya. 50'yi devirmişlerdir. Çocuk yok. Çocuk olsa belki de aşı yapamayacaklardı yani. Yani Özlem Türeci ya içli köfte yapacaktı ya aşı yapacaktı. Aşı yaptı.
Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuğu var mı? Tesla'nın çocuğu var mı? O devirde bile yapmamış adamlar yani. Karl Marx'ın mesela ya da Engels'in. Karl Marx'ın var galiba. Angela Merkel'in mesela çocuğu var mı? Çocuğu olsa muhtemelen o da çakal olurdu belki de yani. Çünkü çocuğu olan önce kendi çocuğunu düşünüyor, anladın mı? Çocuğu olmayan herkesin çocuğunu kendi çocuğu gibi düşünebilir bence. O yüzden çocuğu olmayan insanları ben çok severim. Çocuğu olan insanları o kadar da sevmem. Çocuğu olan insanlar hep kendi çocuğunu düşünüyor. Mesela seni ne kadar severse sevsin, kendi çocuğuyla bir problem yaşadığın zaman kendi çocuğunu tutuyor. Haklı haksız demiyor. Adaletli olmak lazım. Adalet, adalet, adalet. Ama işte bazı şeyler adaletin kaybolmasına sebebiyet veriyor. Sürekli çocuğunu anlatan insanlar vardır mesela. Sürekli çocuğunu anlatır. Neyse efendim, şaka bir yana bizim Türkoları Uğur Şahin ve Özlem Türeci'yi tebrik etmek lazım. Çok zengin de oldular tabii. Uğur Şahin de hisseler şu anda %18'i BioNTech'in ve bunların değeri 5 milyar 200 milyon euro. En zengin Türkiye kökenli insan. Almanya'nın en zengin 50 insan arasına girdi. Dünyanın da en zengin 500 insan arasına girdi. O yüzden diyorum şu Covid'i yapın yani. Hak etti. Bir de mesela hani kalkıp şimdi komplo teorisi olarak bunu size sunmuyorum yani. Arada aklıma geliyor. Yani mesela kimdi gündemde aşı meselesinde ve bu Covid meselesinde çift olarak soruyorum. Bill ve Melinda Gates çifti değil mi? Bunlar işte vakıf kurmuşlar, aşı yapacaklar falan filan. Şimdi bak, Bill ile Melinda tipi tam böyle Anglo-Sakson, beyaz Amerikan, yıllardır bizim üzerimizden geçen o insanların prototipiydi değil mi? Ve böylece aşı çok böyle antipatik duruyordu. Sonra birden bu çift gitti. Onların yerine Uğur Şahin ve Özlem Türeci geldi. Yani daha böyle görece insanların sevdiği, Avrupa'da yaşayan göçmen prototipi. Son zamanlardaki dizilerde de hep sempatik gösterilen insanlar. Değil mi? Amerika'da falan da hani ne bileyim atıyorum. Neydi o Amerikan başkanı oluyor adam. Başkan ölüyor da onun varisiymiş. Mesela o dizideki en sempatik adam bir Pakistanlıydı galiba. Tip olarak söylüyorum. Komplo teorisi olarak değil ama gerçek bir şey olarak söylüyorum yani. Bir imaj değiştirdi bu Uğur Şahin'le Özlem Türeci. Yani insanların aşıya güvenmesini sağladı. Onu söylemeye çalışıyorum. Ha bu ne kadar insanı etkiledi bilmiyorum ama ben öyle düşünüyorum. Bugün Reuters haber ajansı bir haber yaptı. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine yani iç yazışmalarına ulaşmışlar. Ve oradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Zengin ülkeler ve işte gelişmekte olan ülkeler, işte bizim gibi Türkiye gibi Rusya gibi falan bir şekilde aşıyı hallediyoruz değil mi? Yani zaten öyle bir yerde bulunuyor ki Türkiye kendi alamasa hani Avrupa ile o kadar bağımız var ki Avrupalılar bize aşıyı verir yani. Çünkü Avrupa temizlense bile Türkiye mecbur Türkiye'yi de temizlemesi lazım. Çünkü Türkiye Avrupa ile iç içe yani. 5 milyon Türk zaten Avrupa'da yaşıyor aşağı yukarı. Dolayısıyla bizim gibi ülkeler işi yırtıyor. Ama Reuters'ın ele geçirdiği yazışmalara göre, Dünya Sağlık Örgütü yazışmalarına göre yoksul ülkelere ancak 2024 yılı itibariyle aşı yapılacakmış. Yani bundan 4 sene sonra. Düşünebiliyor musun? En yoksul ülkelerden bahsediyorum yani. Yani benim güzel annem Alaşafağında ülkemin yıldız uçurmak varken oturup yıldızlar altında kendi buruk kanımı içtim. Ne garip duygu şu ölmek, öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Hasan Hüseyin Korkmazgil. <laughs> Yani benim güzel annem çok iyi oturdu, o yüzden söyledim. Düşünebiliyor musun? Normalde yaşlıları ve kronik hastaları değil mi aşılamak lazım? Bütün dünyayı yani. Ama Almanya'da yaşayan 20 yaşında hiç risk grubunda olmayan sağlıklı bir genç, Afrika'da yaşayan 70 yaşında yaşlı bir risk grubundaki insan olduğu için onu söylüyorum. Ondan daha önce aşı oluyor. Neydi o söz? Zenginin köpeği fakirin sütünü içiyor. Dünyada değişen bir şey yok.
New York Times'ta bugün bir haber vardı. Yani New York Times okumuyorum tabii de işte oradan bir yerlere haber olmuş. Diyor ki Türkiye'deki diyor kahvehanelerin diyor sonu gelmiş olabilir karantinayla diyor. Yani insanlar kahveye gidemiyor uzun zamandır ve gidemeyecek bir süre daha. Gerçekten kaç yüzyılın kültürü bir anda nasıl yok oldu değil mi? Yani o kahvede oturan mesela benim babam da kahveyi çok sever. Yani o adamlar batakla, okeyle var olabiliyorlardı yani. Öyle yaşayabiliyorlardı yani canları sıkılmadan. Şimdi ne yapıyorlar? Babam bana Instagram'dan kalp gönderiyor falan. <laughs> Ama olmuyor yani. O değil yani. Sıkılıyor onu yaparken. Mesela ben babama bir tablet göndereyim diyorum. Oradan oynasın. Okey, tavla falan. Batak. Batak çok sever babam. Tabii ki aynı tadı alamaz kağıda dokunmadan ama. Bir de tabii insan şeyi merak ediyor. O insanlar şimdi evlerine kapandı. Kahvede değiller ve evdeler değil mi? Eşlerine, çocuklarına nasıl davranıyorlar? Çünkü bizde şöyle bir baba tipi vardır. Çoluğuna çocuğuna ızdırap olur yani. Çıkardığı seslerle, davranışıyla, hayatındaki bütün yenilmişlikleri çocuklarından çıkarır. Hep bir laf sokmak, hep bir şey. Hele bir de çocuk iş bulamıyorsa, bulamaz iş. Türkiye'de iş bulamaması normal. Ama laf söyler, laf sokar. İşte falancanın oğlu iş buldu, falancanın... Yani öz baban senin en büyük düşmanın olabilir. Ya da öz annen bir lafıyla senin en büyük düşmanın olabilir. Düşüncesizliğiyle, ruhsal bozukluğuyla. Halbuki insan ne kadar kırılgan değil mi? Yani bakmayın biz birbirimize laf söylemeyi böyle, hani mesela dün şey izledim Masumlar Apartmanı'nı. Mesela oradaki İnci her şeyden nasıl kırılıyor değil mi? Biz de şaşırıyoruz. Kırılacak da bir şey yok. Adam kıskanır diyorsun değil mi? Ama orada o yönetmen o mesajı veriyorsa iyi veriyor. Aslında öyle yani. İnsana insan gibi davranmak öyle bir şey yani. Biz hoyratça davranıp birbirimizi kırıyoruz ama öyle değil yani. Öyle olmamalı. İnsan aklıyla hareket eden, duygularıyla hareket eden bir canlı. Evrimde de öyle yani. Kuşun kanadı var kaçıyor. Öküzün boynuzu var kendini koruyor. Çita hızlı koşuyor. Mürekkep balığı mürekkep salgılıyor ve yaklaşamıyorsun ona. İnsanın nesi var? İnsanın duyguları ve aklı var. O yüzden tabiatın en yüce canlısı insan. Bunu dini bir şey olarak söylemiyorum. Gerçekten öyle yani. İnsan aslında çok zayıf. Yani insan doğuyor bir bebek olarak ve yıllarca anne babasına muhtaç. Annesine en azından muhtaç. Hayvanlara bak, hayvanlar alemine. Ne bileyim yani köpek doğuruyor, koşmaya başlıyor yani. Biz öyle değiliz. Biz kırılganız yani. Ama kötülük yapma gücüne erişenler o bir güç yani. Herkes de kötülük yapamaz yani değil mi? Mesela baba kötülük yapabilir. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Bunun şarkısı bile vardı bizde. Düşün. Ve hit oldu yani. Normal olması. Ben sizin babanızım. Ben ne desem o olur. Ben baba olsam elmayı yerken bile dikkat ederim. Çıkardığın ses birilerini kırabilir evde. Efendim bu arada korona Almanya'da can almaya devam ediyor. Almanya tamamen kapandı. 1000'e yakın insan ölüyor günde Almanya'da. Ve Angela Merkel özür diledi insanlardan. Özür diliyorum dedi yani biz bu sayıları kontrol altına alamıyoruz dedi. Aldığımız önlemlere rağmen özür diledi. Biz de hiç özür dilemiyorlar değil mi? Öyle bir şey yok yani. Ya bence Türk insanına ilkokul 1'den 3'e kadar her gün özür diliyorum dedirteceksin. Özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Bunu öğrenecek çocuklar. İlkokul 3'ten 5'e kadar da her gün teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bunu da öğreteceksin. Biz özür dilemiyoruz, biz teşekkür etmiyoruz. Öyle bir iyilik yapıyorsun ki yani sana teşekkür etmesi gereken kişi sana bir de düşmanlık yapıyor. Sanki onu sen doğurmuşsun. Kardeşim seni ben mi doğurdum ya da ben mi seni dünyaya getirdim?
Hayatın bir yerde kesişiyor. Bir selam veriyorsun. O sana iyilik yapar, sen ona yaparsın. Tabii ki hayat böyle bir şey yani. Bir kötülük yapmazsın, kabuğuna çekilirsin. Belki de o insanı bir daha görmek istemezsin. Belki de o kadını bir daha görmek istemezsin. Hayatta bu var. Yani selam verdiğin herkese ömrünün sonuna kadar borçlu musun? Bir kere selam verişmiştik. Bundan sonra sürekli görüşeceksin benimle. Sürekli senin yanına geleceğim. Sürekli benim yanıma geleceksin. Sürekli beni seveceksin. Sevmiyorum kardeşim. Tipim değilsin. Ablacığım tipim değilsin. Anlaşamadık, anladın mı yani? Yani arkadaşlık olarak söylüyorum ya da. Gerçi diğer şeyde de bu mümkün. Hayat böyle bir şeydir. Ben mesela ikili ilişkilerde şuna dikkat ederim. Ben bir insandan ne alabilirim'e bakmam. Ben ona ne verebilirim? Mesela birisi benimle görüşmek istiyor ya da ben birisiyle görüşmek istiyorum. Şöyle düşünürüm. Ben ona ne veriyorum? Ne verebilirim yani? Ben ona bir şey veremezsem kendimi kötü hissederim, eksik hissederim ve onunla görüşmem. Geçen zaman boş bir zaman olacak çünkü yani. Düşünsene oturuyorsun böyle biriyle görüşmek istediğin için sırf böyle bön bön bakıyorsun. Çünkü ona verebilecek bir şeyin yok. Zaten verebilecek bir şeyin olsa alabilecek de bir şeyin vardır. O yüzden öyle bakarım ben. Yoksa ben ya ondan şunu alırım, ondan bunu alırım diye saldırsam piyasaya <laughs> çeşit çeşit insan var, görüşürsün falan. Ama bakıyorum yok, ben ona bir şey veremem. Verebilecek bir şeyim yok yani. Sohbetimden bir şey anlamaz. Ha tabii yani bizim muhabbetimiz güzel olduğu için herkes bize sarıyor. İyi de kardeşim yani bunu muhabbeti güzel insanlar için söylüyorum. Bazı insanlar huzur verir, doğru. E tamam, bu benim kabiliyetim. Şimdi ben bunu seninle paylaşmak zorunda değilim ki. Burada ben derken hani böyle insanlardan bahsediyorum. Bazı insanlar da antipatiktir, ketumdur, paylaşmayı sevmez. E bu insanların yanında kimse olmak istemez. E ama kardeşim yani tamam çok iyi insansın falansın filansın. Ben de zamanında sana işte yanaştım. E şimdi bunu devam ettirelim. Ya da çok yakışıklısın, çok güzelsin. Ben senden ayrılmak istemiyorum. Oo, sen çok şey istiyorsun yani. Böyle bir şey hakkın yok. Böyle bir şey hakkın var. Karşı taraf istediği müddetçe var. İstemiyorsa çöz. Almanların dediği gibi. Auf Wiedersehen. Ya da yolun bir yerde yine kesişir. Hayat devam ediyor. Ama şimdi karantina da bunu zorlamaya gerek yok. Mesela ben telefona falan çıkamıyorum hocam. Ben yarı depresifim. Yani hepimiz depresifiz. Ya ben mutluyum ama bu halimle mutluyum. Yani benim huzurumu bozmazsam mutluyum. İstediğim zaman yatacağım, istediğim zaman kalkacağım, istediğim zaman dışarı çıkıp yürüyeceğim, istediğim zaman çalışacağım. Annem arıyor, açmıyorum. Babam arıyor, o an açmıyorum. Halam arıyor, açmıyorum. Sonra arıyorum. O an açmak istemiyorum. Ya bunlar benim anam, babam, halam. Kardeşlerim yazıyorlar. Akşam oturup yazıyorum. İnsanlar hassaslar. Herhangi bir insandan kendi kafanda kurduğun şekliyle bir beklenti içinde olmak en hafif tabiriyle ayıp. Ayıp ya. Kendi kendine mutlu olmaya bak. Yalnızlığınla mutlu olamıyorsan. Yani kimse bir şey değil. Hayat bir kita değil yani. Hayat bir çocuk yuvası değil yani. Seninle kimse o kadar çok ilgilenemez. Tuval al, boya al, fırça al, resim çiz. Kamera al, mikrofon al, tecrübelerini anlat. Araba tamirciliği öğren, marangozluk öğren, çocuk yap. Varsa onunla ilgilen. Karını kocanı sevmiyorsan boşan. Seveceğin birini ara bul. Hayatı kimseye zindan etme. Kendine kendinden dolayı zindan etmişsin ama biz senin beyaz güvercin olamayız yani.
Ve efendim son olarak şöyle bir grafik var, sizlerle paylaşmak istiyorum. 2035 yılında gayri safi milli hasılası en yüksek olacak şehirler var bu grafikte. Bakın hayat nasıl değişiyor. Ama burada umutlu bir durum da var. Bakın İstanbul fena görünmüyor yani. İstanbul'da yaşayan insanların ki Ankara, İzmir hepsini etkileyecektir. Yani Türkiye 2035'te ekonomik durumu iyi ülkelerden birisi olacak. Londra, Berlin, Paris ya da Çin'in bazı şehirleri ya da Japonya ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok şehri kadar değil. Ama fena da değil yani. Mesela bak Afrika'ya falan bak, hiç yok yani. Belki de gerçekten orada o zaman kimsede hiç para olmayacak. Böyle bir umutlu haber sizlerle paylaşmak istedim. Bu bugün birçok yerde vardı. Yani bunu paylaşmışlar. Tabii herkes kendine göre yorumluyor. Ama Türkiye'nin büyük şehirleri birçok Amerikan eyaleti kadar, Avustralya kadar belki. Yani yaşam standartları, yaşam kalitesi nasıl olur bilmiyorum. Ama gayri safi milli hasıla, yani kişi başına düşen gelirde fena bir yerde olmayacak. Umutlu bir haber bu yani. Bu umutlu haberle bugünkü videomu da sonlandırıyorum. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.